Büyük Pertevniyal Camiası, bundan tam 149 yıl önce İmparatorluk ile doğan, 91 yıl önce Cumhuriyetimizin ilk liselerinden biri olarak parlayıp, hayat yolunda bize ışık tutan okulumuzun mezunları olarak, Büyük Türkiye'nin geleceği adına Cumhuriyetimize sahip çıkmayı, Atatürk ilke ve inkılaplarını yaşatmayı ve bu doğrultuda değerli kurumlarımıza ve camiamıza hizmet etmeyi kendimize sorumluluk edinmiş bir ekibiz. Bu misyon ve kararlılık ile Pertevniyal Lisesi'nden Yetişenler Derneği Genel Kurulu'nda yönetime talip olduğumuzu sizinle paylaşmak istiyoruz.